Merhaba, banka kartlarını tanımlamak için kartlar menüsünde yer alan banka ve bankanın içerisinde yer alan banka kartları seçilir. Karşımıza gelen ekranda önceden tanımlamış olduğumuz banka kartlarını görmek istiyorsak bul butonuna tıklanır. Yeni bir banka kartı eklemek istiyorsak ekle butonuna tıklanır. Karşımıza gelen ekranda örnekten yararlanacak olursak bankamızın kodunu sıfır bir olarak seçiyorum. Bankamızın adını Vakıfbank olarak belirliyorum. Ve kaydet dediğim zaman kaydım eklenmiş oluyor ve yukarıda da eski kayıt yazısını görmüş oluyorum. Yeni bir kayıt eklemek için yeni butonuna tıklıyorum ve yeni kayıt yazısı görünmüş oluyor. İkinci örneğimizi yapacak olursak bankamızın kodunu sıfır iki olarak seçiyorum. Bankamızın adını Ziraat Bankası olarak seçiyorum. Kaydet diyerek banka kartımın kaydını eklemiş oluyorum. Banka şubesi oluşturmak için kartlar menüsünde yer alan banka ve bankanın içerisinde yer alan banka şubeleri seçilir. Karşımıza gelen ekranda önceden tanımlamış olduğumuz banka şubelerini görmek için bul butonuna tıklanır. Yeni bir banka şubesi eklemek için ise ekle butonuna tıklanır. Önceden oluşturmuş olduğumuz bankaları burada görebiliriz. Örneğimize bakacak olursak, banka şubemizin kodunu yirmi altı sıfır bir sıfır bir olarak belirliyorum. Vakıfbank bankam için. Bankamızın şube adını ise Vakıfbank iki Eylül Şubesi olarak seçiyorum. İlgili G S M, telefon, fax, adres gibi kısımlar oluşturmuş olduğunuz banka şubelerinin bilgilerine göre doldurulabilir. Kaydet butonuna tıklayarak banka şubemin kaydını eklemiş oluyorum. Yeni bir banka şubesi oluşturmak için yeni butonuna tıklıyorum. Bankamın şubesinin kodunu yirmi altı sıfır iki sıfır bir olarak seçiyorum. Bankamı ise Ziraat Bankası olarak değiştiriyorum. Bankamın şube adını Ziraat Bankası Hamamyolu Şubesi olarak seçiyorum. Kaydet diyerek banka şubemin kaydını eklemiş oluyorum. Banka hesap kartı oluşturmak için kartlar menüsünde yer alan banka ve bankanın içerisinde yer alan banka hesap kartları seçilir. Karşımıza gelen ekranda kodunu F beşe basarak veya bul diyerek otomatik bir şekilde getirebileceğimiz gibi kendimize özgü kodlar da vererek kodumuzu tamamlamış oluruz. Örneğimize bakacak olursak Vakıfbank T L hesabı oluşturalım. Kodumuzu yirmi altı sıfır bir sıfır bir sıfır bir olarak seçiyorum. Adını Vakıfbank T L hesabı olarak belirliyorum. Hesap adını T L hesabı Eskişehir Vakıfbank iki Eylül Şubesi olarak seçiyorum. Hesap numarasını bu şekilde belirliyorum.
I B A N numarasını da aynı şekilde seçiyorum. Bankamızı Vakıfbank olarak belirliyoruz. Banka şubemiz Vakıfbank iki Eylül Şubesi. Bağlı olduğu şube ise buradan merkez şubesi olarak belirliyorum. Durum kısmını bu banka hesap kartının aktif mi pasif mi olduğuna göre belirleyebiliriz. İlgili telefon, bilgi, G S M, fax gibi kısımlar banka hesap kartınızın bilgilerine göre doldurulur. Vakıfbank T L hesabı olduğu için hesap türümüzü ticari hesap olarak belirliyorum. İşlem dövizimizi bu kısımda tümü, Türk lirası, euro, dolar gibi seçenekler dahilinde seçebiliyorum. Tümü olarak T R Y olarak belirliyorum. Kaydet dediğim zaman banka kartımız kaydedilmiş oluyor. Ara ve bul dediğimiz zaman ise önceden oluşturmuş olduğumuz tüm banka hesap kartlarını banka listemizde görmüş oluyoruz. Yeni bir banka hesap kartı oluşturmak için yeni butonuna tıklıyorum. Vakıfbank kredi hesabı oluşturalım. Kodu kısmını yirmi altı sıfır bir sıfır bir sıfır dört olarak seçiyorum. Adını Vakıfbank Kredi Hesabı olarak belirliyorum. Hesap adını Kredi Hesabı Eskişehir Vakıfbank iki Eylül Şubesi olarak seçiyorum. Hesap numaramızı ilk örnekten yararlanarak bu şekilde seçip son hanesini değiştiriyorum. I B A N numarasını da aynı şekilde kopyalıyorum. Son hanesinde değişiklik yapıyorum. Bankamızı Vakıfbank olarak belirliyorum. Bankamızın şubesini Vakıfbank iki Eylül Şubesi olarak seçiyorum. Bağlı olduğu şubeyi merkez şubesi olarak belirledikten sonra durumunu aktif olarak seçiyorum. Hesap türümüz Vakıfbank kredi hesabı olduğu için kredi hesabı olarak seçiyorum. İşlem dövizimizi bu şekilde seçebiliriz. Kaydet dediğimiz zaman banka hesap kartını kaydetmiş oluruz. Ara, bul dediğimiz zaman ise banka listemizde oluşturmuş olduğumuz banka hesap kartlarını görebiliriz. Kasa tanımı yapmak için ise kartlar menüsünde yer alan kasa seçilir. Karşımıza gelen ekranda kodu kısmını örnek yapacak olursak merkez kasayı sıfır bir olarak kodunu belirlemişiz. Bu yazılımımızda otomatik olarak geldiği için ara ve bul diyerek merkez kasamızı görüntüleyebiliriz. Üzerine çift tıkladığımız zaman ise adı kısmında Eskişehir kasa, merkez kasa diyerek değişikliğimizi tamamlamış oluruz. Kodu kısmımız asla değişmez. Kaydet dediğimiz zaman kasa kaydımız güncellenmiş olur. Yeni bir kasa tanımlamak için yeni butonuna tıklarız. Örneğimize bakacak olursak kodumuzu sıfır iki olarak belirleriz. Adını Bursa kasa olarak seçiyorum.
Bağlı olduğu şube ise Bursa şubesi olarak seçiyorum. Bu kısımda genel bilgiler, kasa hareketleri, dövizli hareketler gibi sekmeler mevcut. Buradan da kasa hareketleri ve dövizli hareketleri görebiliriz. Genel bilgilerin içerisinde yer alan işlem dövizini de T L'ye, Euro, dolar gibi seçenekleri seçebiliriz. Kaydet dediğimiz zaman kasa kaydımız tamamlanmış olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİERP.